Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz sınıf ortamında bazı şeyleri çektik attık. Tabii bunların başlaması, takibi, işte son hallerini gösteremedik. Çokça şey aldım ben. İşte bunlar için mesaj aldım. Devamını gösterebilir misiniz diye. O yüzden ben ufak bir hazırlık yaptım. Bundan sonra yani evde çalışmalarımı ya da işte fırsat bulduğum zaman çalıştığım şeyleri bitirme zaman yerlerine kadar göstereceğim. Şimdi aşk düğümünün devamını yaptık, bağladık ve son işlemini göstereceğiz. Şimdi bitirmiş olduğumuz aşk düğümünü bağlamasını göstereceğim. 4 sıra takip ettik kolye için gibi çalışma. Şöyle soldaki parçayı dördünü birden sağdakinin altına aldık. Şu şekilde. Mumladığımız beyaz ipimizle birlikte 3 kere sardıktan sonra iyice bir sıkıştırıyoruz. Burada bir büzülme olmaması için de önce bir bakıyoruz. Sonra tekrar sardım. Bu dikim yapan kişiden kişiye değişir. Siz farklı şekilde görmeniz de mümkün ama ben böyle çalışıyorum. Uçlarını bağladıktan sonra söküyorum. Tabi bağladığım yere kadar. Buradaki gümüşü alıyorum. Aldıktan sonra ucunu çakmakla yakıyoruz güzel. Çok fazla içine girmiyorsun. Dikerken bu işlemi biraz daha hani düzeltme açısından bir sürgüne göre ayarlayıp öyle dikiyorsunuz. Aşk düğümümüz tamam. Şu ortada yıldız çıktığına göre düzgün ve geometrikleri birbirine uygun düzgün bir aşk düğümü çalıştığımızı belli ediyor ortadaki yıldız. Şimdi biz bunu dövmedik tabi, bitmiş hali. İstersen ufak ufak bir Çok ufak bir şekilde düzeltebiliriz. Ne yaparsın? Eğer aşk düğümünden eminsen şöyle hafif, çok hafif altı düz olan bir şimşir tokmakla birlikte bu şekilde. Şimdi bunun devamında da aşk düğümünün kasnağını hazırladık. Bir sıra. Bütün şemslerini bunu buna, burada üsttekini alttakine, sağdakini soldakine uydurduk. Şimdi takibini göstereceğiz. Sağdaki ipimizin üstünden giriyoruz. O ip nereye girip çıkıyorsa onun peşinden devam ediyorum. Karşıdan çıktıktan sonra buradan ipimi ayarlıyorum. Sonra sararak devam ediyorum. Tekrar sarıyorum. Birbirine yapışıyor. Zaten gümüş kendisine birbirine iletken olduğu için bakır olsa biraz ayrı kalıyor ama gümüş birbirini tutuyor yani. O yüzden birbirine yapışık halde devam ederseniz daha düzgün bir aşk düğümü, bir ajur tekniğini ortaya çıkarabilirsiniz. Ortaya geldik. Ortayı bir ufak bir ayarlama yapıyoruz. Çünkü kasnakları ilk kasnaktan sonra her takipte düzgün bir şekilde birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sırayı her seferinde düzgün yaparsanız, çünkü sırayı bitirdikten sonra düzeltme şansınız pek yok. Tabi olur ama bu sefer de düğümünüz güzel sonuç vermez. Düzgün bir iş çıkmaz ortaya. O yüzden ilk sırada, ikinci sırada, üçüncü sırada, her sırada birbirine yapışık halde takip yapalım. Kendimi sınıfta hissettim.
Evet. Karşıya geçtim. Tabii bunu şöyle birer kere girerek de çekebilirsiniz. Yani tamamını geçip de karşıya çekmenize gerek yok. Ama ben daha düzgün olduğuna inandığım için tamamını geçip sonra çekimi yapıyorum. Evet, ikinci sırayı bitirdim. Bundan sonra da üçüncü sırayı çalışacağım. 3 sıra, 4 sıra halinde böyle bitireceğim.